Bir numaranın kime ait olduğunu nasıl buluruz? Bu videoda onu anlatacağım. App Store'a giriyorum. Buradan aramalara Get Contact yazıyorum. Uygulamaya giriş yaptık. Böyle bir uygulama bizi karşılıyor. Bu uygulamanın mantığı iki şekilde çalışıyor. Bir, ya rehberinizdeki kişileri burada aratabiliyorsunuz ya da diyelim bir spesifik numara var. WhatsApp'tan size mesaj attı. Siz de onu öğrenmek istiyorsunuz. Buraya numarayla sorgula diyerek sorgulayabiliyorsunuz. Şimdi numarayla sorgulaya tıkladım. Örneğin buraya kendi numaramı yazdım. Sol altta Türkiye'yi seçiyorum. Art doksanı. Sağdan sorgulaya tıklıyorum. Bunu yaptıktan sonra şu geliyor karşımıza. İlk başta bu numaranın kime ait olduğunu gösteriyor. Daha sonra ise on dokuz daha fazla etiket var diyor. Buna tıkladığımızda örnek olarak kendimi arattırdığımda Mahmut Tanrıverdi, Mahmut, Kıbrıs Mahmut Tanrıverdi, Mahmut Kıbrıs, Mahmut Türkiye, Kıbrıs Fan, Mahmut T. Alttaysa kaldırılan etiketler var. Bunlar da benim numarayı muhtemelen daha önce kullanan kişilerin isimleri. O yüzden bunları kaldırmışım. Şimdi bu uygulama güzel bir uygulama. Evet, gerçekten işimize yarıyor ama nasıl kullanıldığından da bahsedeyim. Burası çok atlanan bir nokta. Özellikle bu uygulamayı tanıtan influencerlar bu uygulamanın kötü taraflarından bahsetmeden direkt güzel taraflarından anlatıp geçiyor. GetContact'ın en kötü tarafı şu. Sizin rehberinize erişiyor. Sizin rehberinizdeki numaraları kendi datalarına çekiyor. Diğer insanları nasıl kaydetmişsiniz onları kendi veri tabanlarına kaydediyorlar. Hani az önce gösterdim ya, etiketlere tıkladığımda beni diğer insanlar nasıl kaydettiğini görmüştüm. Eğer siz bu uygulamayı indirip kullanırsanız rehberinizdeki kişileri nasıl kaydettiyseniz GetContact uygulamasına da paylaşıyorsunuz. E peki bu çok mu kötü bir şey? Aslında bakarsanız çok kötü bir şey değil. Yani verilmeyecek bilgiler vermiyoruz ama eğer bunu yapmak istemiyorsanız da rehbere izin vermeden de yapabiliyorsunuz. İlk başta karşınıza pencere çıkıyor. Rehbere erişim izni isteniyor diye. Ona iptale tıkladığınızda izinsiz direkt devam edebiliyorsunuz. Şimdi bu videoda bir de şeyden bahsedeceğim. GetContact'a numaranız diyelim eklendi ve siz bundan rahatsız oldunuz. Mesela birileri GetContact'tan beni arattığında Mahmut Tanrıverdi diye çıkmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağız? Çok kolay bir yolu var. Bunun linkini açıklamalara bırakacağım zaten. Oradan direkt girebilirsiniz. Linke girdiğimizde böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Bu sayfa GetContact'ın telefon numarası ile ilgili bilgiler alabileceğiniz ya da yönetebileceğiniz kısmı. Burada ilk başta numaramızı giriyoruz. Devama tıklıyoruz. Devam ettiğimizde direkt bizi WhatsApp'a yönlendirdi. Şöyle bir şey karşımıza çıkarttı. Bu mesajı direkt kendilerine yolluyoruz. Bu doğrulama için gerekiyor. Numaramız doğrulandı. Şimdi artık bu numarayla işlem yapmaya devam edebileceğiz. İlk başta istatistikler açıldı karşımıza. Buradan bu numarayı toplam kaç kişi sorgulamış bunu görebiliyoruz. Daha sonra etiketlerimizi görebiliyoruz. Örneğin istersek etiketleri düzenleden bunları kapatıp açabiliyoruz. Bunun haricinde aşağı indiğimizde görünürlük ayarları var. Hatta az önce gösterdiğim etiketler vardı ya. Hepsi burada mesela Mutlu Cyprus filan. Bunları tek tek silebiliyoruz. Ben hatta silmiş olmam lazım. Etiketleri düzenle diyeyim. Bakın mesela mutluları ben kaldırmışım. O yüzden bunlar çıkmıyor artık karşılarına insanların. Daha sonra görünürlük ayarları var. Buna tıklıyoruz. İşte bizim işimize yarayacak yer burası. Burada ilk başta aramalarda görünürlük açık diyor. Eğer bu açık kalırsa insanlar arattığında sizi çok rahat bir şekilde bulabilirler. Eğer aramalarda çıkmak istemiyorsanız GetContact uygulamasında bu tiki kaldıracaksınız. Daha sonra burada bir uyarı verdi bize. Burada Evet diyoruz. Artık telefon numaramızın görünürlüğü kapatıldı. Ama bir önemli nokta var. Veri tabanlarından tamamen silinmedi. Sadece gizlendi. Tamamen silinsin istiyorsak yine aynı noktadayız. Görünürlük ayarlarına tıklıyoruz. Bakın şu an sadece burası var. Verilerimi kalıcı olarak sil var. Buna bastığımızda verilerinizi kalıcı olarak silersiniz. Verileri sil dediğimizde. Yani bunu dedikten sonra Get Contact uygulamasından tamamen tüm verileriniz silinir. Artık aramalarda çıkmaz. Get Contact uygulamasının veri tabanlarında tamamen silinmiş olur. Yani artık bu numara tertemiz bir numara olur. Çok sorulduğu için bu kısmı da anlatmak istedim. Bu kısım bence daha önemli çünkü uygulamayı kullanmaktan. Influencerların çoğu bu kısmı atlıyor. Sadece uygulamayı tanıtıyor. Evet, güzel bir uygulama. İstediğimiz numaraya ulaşabiliyoruz ama riskleri de var. Örneğin uygulamaya tekrar geldik. Burada birkaç numara daha aratayım. Az önce numarayı silmiştim ya verileri. O yüzden artık uygulama benim giriş yapmamı engelledi. Artık numaramı kullanamadığım için başka numaralarda göremiyorum. Tekrar kullanmaya başlamak istersem eğer Apple'a giriş yap dedikten sonra numaramı tekrar herkese açık yapmış olurum. Güzel bir uygulama bence. Gerçekten çok işe yarıyor. Eskiden vardı ya yüz on sekiz seksenleri arardık. Artık onların devri kapandı. Get Contact'tan direkt bulabiliyorsunuz. Hepsi bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok fazla da uzatmak istemedim. Burada sonlandırıyorum videoyu. Hadi hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.